Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlçer Alişoğlu. Bugünkü videomda sizlere şu anda sürmekte olan etkinliklerden biri olan Zalim Set iki x etkinliği var arkadaşlar. Yani iki çarpı şansla Zalim Set kazanabiliyorsunuz ve bildiğiniz üzere Zalim Set oyunda A T K yani atak saldırı kahramanlarınızın en iyi olabilecek setlerden bir tanesi. Elinizde bir Turunda varsa, Turunda geçtim bir Kael bile varsa Kael'inizi zalim setiyle donatırsanız eğer yüzde yirmi beş defans yok sayma özelliğiyle karşı takımlara inanılmaz vurabiliyor olacaksınız. O yüzden bu etkinliği kesinlikle kaçırmamanızı ve olabildiğince enerjinizi Ateş Şövalyesi'nde değerlendirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Ben de size bir Alure altı takım olmak üzere farklı uyguladığım, farklı kombinasyonlardaki Ateş level yirmi beş takımlarımı gösteriyor olacağım. Umarım videomu şimdiden beğenirsiniz. Hep birlikte bu Alure takımlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ben, e, şu anda açıkçası çekmiştim önceden videoları. E, bütün takımlarla alakalı performansları izledim. Sizlere elinizdeki kahramanlara yönelik olabildiğince farklı seçenekler oluşturmaya çalıştım ama arkadaşlar bildiğiniz üzere Ateş'te level yirmi birden level yirmi beşe kadar olan Ateş Şövalyesi'nde, e, seviyelerinde kesinlikle Alure olmazsa olmaz kahramanımız arkadaşlar. Ben Alure'suz da bazı seçenekler denemeye çalışacağım önümüzdeki günlerde. Hani Alure'suz Ateş level yirmi beşi kesebilir miyiz? Kesersek ne kadar sürede keseriz ve hangi kahramanlarla keseriz? Onlarla ilgili de bir video yapacağım ama bu videom, e, sadece elinde Alure olan arkadaşlara yönelik olacaktır. Bu arada bayramınızı kutlamayı unuttum. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Sevdiklerinizle sağlıklı, sıhhatli, güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur umarım. E, keyifle de umarım benim bu videolarımı takip ediyorsunuzdur. E, dediğim gibi yani bu bayram vakti e, her dua kabul olurmuş. Siz de belki Alure duası edersiniz arkadaşlar ve Alure olmayan arkadaşlara en kısa sürede bu epik kahraman düşer. Bildiğiniz üzere en sonki videolarımdan bir tanesi olan en iyi epikler videosunda kendisini bir numaraya yerleştirmiştim. Sebebi de tam olarak buydu. Level yirmi beş Ateş Şövalyesi'ydi arkadaşlar. Level yirmi beş Ateş Şövalyesi'nde Alure bizim kilit kahramanımız. Ben onu sabit tutarak farklı kahramanları kullanarak çeşitli kombinasyonlarda Ateş Şövalyesi'ni kesmeye çalıştım ve bu bütün takımlar arkadaşlar yüzde yüz garantili takımlar. Sizlere bütün kahramanları tek tek anlatmayacağım ama takımlarla alakalı olarak Videoları izlerken sizlere hangi kahramanda ne kadar hız var onları gösteriyor olacağım. Ve level yirmi beş için arkadaşlar unutmamanız gereken bir şey söyleyeyim size. Level yirmi beşte arkadaşlar, level yirmi beş Ateş Şövalyesi için iki yüz yirmi beş isabet yetiyor arkadaşlar. iki yüz yirmi beş isabetiniz varsa, bu Alure için de geçerli bu arada. Diğer dezavantaj veren kahramanlarınız için de geçerli. iki yüz yirmi beş e, artı iki yüz yirmi beş, minimum iki yüz yirmi beş olacak şekilde isabet yeterli arkadaşlar. Onu da dipnot olarak eklemek istedim. Şimdi hep birlikte isterseniz hazırlamış olduğum videoları birlikte izleyelim. İki kraliyet muhafızı, bir Archmage, bir Tyrell, bir de Alure var arkadaşlar. Videoyu biraz ilerleteceğim ama şundan bahsediyorum. Neden K M kullanıyorum arkadaşlar? K M'ler kesinlikle ama kesinlikle level yirmi birden sonra hiç kullanılmıyor. Artık K M'lerimiz, kraliyet muhafızlarımız çöp oldu gibi düşüncelerden kendinizi kurtarın arkadaşlar. Neden? Çünkü hala çok sağlam vuruyorlar. Hala epikler, hala efsanevi kahramanlara göre daha kolay elde edilebilir kahramanlar ve özellikle müttefik A T K zindanlarda da yüzde otuz beş oranında kendileri avantaj sağlıyor ekibi arkadaşlar. O yüzden kesinlikle K M'leriniz çöp olmadı. K M'lerinizi level yirmi birden sonraki zindanlarda da gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu takım neler yapıyor? Archmage arkadaşlar bildiğiniz üzere Kıyamet Kulesi'ndeki gizli odalardaki anahtarlardan, daha doğrusu fragmentlardan, e, düşerek yüz tane fragment'ı topladıktan sonra elde edebileceğiniz ilk epik kahraman. Belki de en iyi epik kahraman bu olabilir arkadaşlar. Sonrasında gelen epik kahramanı ben çok beğenmedim açıkçası. H P yanığı veren. Onunla ilgili de bir video yapacağım. Archmage ile ilgili de video yapmayı düşünüyorum daha sonrasında. Ee, Archmage'imiz arkadaşlar sersemletme vurması açısından önemli. Bir de ekibize üç tane farklı buff veriyor. Nedir bunlar? Ee, kritik oran, kritik hasar ve hız buff'ları arkadaşlar. Bunlar çok önemli buff'lar. O yüzden kendisinden olabildiğince maksimum seviyede yararlanıyoruz bu şekilde. Tyrell'i de arkadaşlar defans kırması için, dönüşme azaltması ve arada da A T K kırması için, e, getirdim. Alure zaten olmazsa olmaz kahramanımız. Hep birlikte videomuzu izleyelim arkadaşlar. Şimdi buraları es geçeceğim. Buralarda zaten burada hiç kaldıran kahramanımız yok ama, e, gayet de Archmage arkadaşlar belirli hızlarda yakalarsanız eğer Archmage'i, ki hızlarını buraya yazacağım sizlerin, sizler için. Videoda köşede göreceksiniz her videoda kullandığım kahramanların hızlarını. Bu hızları yakalarsanız, isabeti de iki yüz yirmi beşin üstünde tutarsanız arkadaşlar çok rahatlıkla yüzde yüz garantili olacak şekilde Ateş Şövalyesi'ni geçebilirsiniz. Burada kaldıran bir kahraman yok gördüğünüz üzere ama kaldıran kahramana da pek ihtiyacınız olmuyor. Çünkü Alure'un hızı çok yüksek arkadaşlar. Alure'un hızını iki yüz otuzun üstünde tutmanızı öneriyorum ben. Ee, benim Alure iki yüz ellinin üzerinde hıza sahip arkadaşlar. Tam hızı zaten göreceksiniz yukarıda.
Alure niye bu kadar hızlı diyecek olursanız, yani Alure biliyorsunuz en fazla e, A bir ile bize destek veren, yani A bir ilk yeteneğiyle destek veren bir kahramanımız arkadaşlar. Genel Alure'un incelemesini de en sonki takımların sonunda gerçekleştiriyor olacağım. Yani Alure'un hem kalıntılarını hem de ustalığını sizinle paylaşıyor olacağım. Ee, ve videonun en sonunda da arkadaşlar benim kullandığım takımı, kahinli takımı size gösteriyor olacağım. Yine onun içerisinde de Alure var. Ee, Alure arkadaşlar dönüşme azaltması için yüzde yüz kritik oran kasmanız gerekiyor ve e, hat, hat, e, hatta level yirmi beş için yüzde seksen beş yeterli arkadaşlar. Çünkü level yirmi beşte biliyorsunuz Alure'umuz mavi affinity ama Ateş Şövalyesi arkadaşlar yeşil affinity. O yüzden mavi affinity biliyorsunuz mavinin yeşile karşı baskınlığı var. yüzde on beşte bu kritik oran sağlıyor. Kendisi de yüzde seksen beş bile kritik oran basmanız sürekli olarak kritik hasar vermesi için yetiyor arkadaşlar. E, dipnot olarak ekleyeyim açıklamama. Şimdi devam edelim. Buraları kes, devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda iki dakika oldu. Ateşe geldik. Ateşin kalkanı biliyorsunuz level yirmi birden itibaren on ikiye çıkarttılar arkadaşlar. Plarium on ikiye çıkarttı. on iki kere hasar vermeniz lazım Ateş Şövalyesi'ne ki kalkanı düşsün. Daha sonrasında arkadaşlar iki yüz otuzun üzerindeki Alure'unuz gayet iyi iş yapmaya başlıyor. K M'lerin bir diğer e, sağladığı avantaj da arkadaşlar karşı tarafa hız kırma debuff'ının vermesi. Hız kırma debuff'ı verdiği için de K M'lerimiz bir nebze daha Ateş Şövalyesi'nde önemli hale geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hız kırdı kendisinin Ateş Şövalyesi'nin. Buraları ilerletiyorum arkadaşlar. Çok fazla e, şey yapmayacağım, vaktinizi almayacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dört dakika şöyle dört dakika on dokuz saniyede Ateş Şövalyesi'ni bu takımla kesebildik. Ee, benim de zaten ulaştığım maksimum süre, e, maksimum en iyi süre iki dakika on dokuz saniye arkadaşlar. İsterseniz şimdi bir diğer takıma geçelim. Arkadaşlar bu sefer bu takımımızda diğerinden farklı olarak bir S K bir K M yaptım. Elinde belki iki tane K M'si olmayan arkadaşlar olabilir. V altıs'te zaten bildiğiniz üzere bedava verilen bir kahraman ve son hiçlik kahramanlarına verilen güncelleme ile birlikte V altı çok önemli bir hale geldi. İlk A bir dönüşme azaltıyor arkadaşlar iki vuruşu da ve A ikisi de hız kırıyor. A üçü de arkadaşlar hem e, müttefik koruma veriyor hem de provoke veriyor karşı tarafa. Çok da sağlam vuruyor kendisi bu arada. E, sa-, e, multiplayer yani çoklayıcısını da düz-, güncellemişler arkadaşlar. Gayet iyi hale gelmiş. E, bu takım biraz daha yavaş kırıyor. E, yavaş yok ediyor Ateş Şövalyesi'ni önceki iki K M'li takıma göre. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar S K'mız alan vuramıyor. Ama V sekizimiz bu sefer daha iyi vuruyor. Bu, e, yanlış hatırlamıyorsam beş dakika gibi bir kısa beş dakika gibi bir sürede Ateş Şövalyesi'ni kesmiştik. Öyle hemen ilerletiyorum, görün. Şimdi Dediğim gibi arkadaşlar V sekizin önemi hem hız alan olarak hız buff, debuff'ı vermesi, dezavantajı vermesi arkadaşlar. Hem de karşı tarafa provoke vermesi. Archmage'imiz de zaten sersemletme vuruyor. Biliyorsunuz bu takımımızda kaldıran bir kahraman olmadığı için arkadaşlar V sekizimiz iki tane sersemletme veya iki tane karşı tarafa e, provoke veren bir kahramanın olması önemli bir hale geliyor arkadaşlar. Provoke dediğimiz kışkırtma bu arada. Kışkırtma veren bir kahramanın olması önemli. Şöyle ilerletiyorum. Şöyle dalgaları keserken zaten görüyorsunuz. üç dakika otuz saniye sürdü bu arada. Bayağı uzun sürede geldik ateşe. Olsun. V sekizimiz arkadaşlar dediğim gibi A biri hem dönüş metreyi azaltıyor hem de e, A ikisi de arkadaşlar hız dezavantajı veriyor. Önemli bir hale geliyor o yüzden kahramanımız. Gördüğünüz üzere müttefik koruma verdi herkese. Herhangi bir şekilde eğer ateş şövalyesine sıra gelirse, gelirse zaten sıkıntı arkadaşlar. Kaldıran bir kahraman olmadığında çok sağlam vuruyor ateş şövalyesi, onu söyleyebilirim. Şöyle ilerletiyorum. Kaç dakikada kesmişiz? Arkadaşlar beş dakikada tam olarak dört dakika elli dokuz saniyede kesmişiz ateş şövalyesini bu takımla. Şöyle. Ee, V sekizimiz arkadaşlar bir nokta iki vurmuş. Soğuk kalp bir nokta üç yüz kırk dokuz. Kraliyet muhafızı da arkadaşlar bir nokta altı yüz on altı, en fazla kraliyet muhafızı tabii ki dalgalarda önemli bir hale geldiğini söylemiştim size. Alurumuz da çok hızlı olduğu için sürekli sıra geldiğinden dolayı kendisi bir milyon vurmuş arkadaşlar. Şimdi isterseniz üçüncü takıma geçelim. Arkadaşlar üçüncü takımımızda farklı olarak artık iki S K, bir Sil ve bir Diakos kullanıyoruz. Diakos Armstrong kullanıyoruz. Diakos Armstrong bildiğiniz üzere arkadaşlar hem hız aurası veriyor tüm savaşlarda on dokuz. Bütün ekibin hızını arttırıyor. Kendisi defans kırıyor. Oyunda en hızlı defans kıran, e, kahraman kendisi. Bütün kahramanların içerisinde sürekli olarak e, alan olarak defans kıran, en hızlı defans kıran kahraman arkadaşlar. İki turda bir kırıyor neredeyse. Eğer kitaplarsanız tabii ki. İki tane S K kullandım bu sefer arkadaşlar. K M'si olmayan, S K'sı olan arkadaşlara yönelik bir takım yapmak istedim. E, Diakoz yerine farklı olarak ne kullanabilirsiniz? Diakoz hem dönüş metiyi azaltması için kullandım burada ama hem de hız aurası vermesi için e, ha, yüksek katı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine hız aurası veriyor kendisi zaten bildiğiniz üzere ve e, aynı şekilde hız buff'ı veriyor arkadaşlar. E, yüksek katını kullanabilirsiniz. Sil burada önemli. Sil hem kaldırması açısından önemli arkadaşlar, hem de sersemletme vurması açısından önemli. Hızlarını zaten bu taraflara yazıyor olacağım. Göreceksiniz. Şöyle ilerletelim hemen. Dalgaları arkadaşlar kesiyoruz. Zaten eğer yatarsa ekip sil kaldırıyor. Bu ekipte yatma ihtimali gene var. Görüyorsunuz zaten neredeyse herkeste sersemletme var arkadaşlar. Silimize çok sık sıra geliyor. Bir de aynı şekilde acımasız set koymuştum kendisine. Bir de istemek, izlemek isterseniz arkadaşlar Sil benim bildiğiniz üzere en sevdiğim, yani Drakes benim bildiğiniz üzere en sevdiğim kahraman arkadaşlar. Kendisini de buralara bir yere videosunu koyuyor olacağım. İzlemek isterseniz Drakes'in inceleme videosunu izleyebilirsiniz. Şimdi buraları da ilerletiyorum arkadaşlar.
Dalgaları nasıl kırdığımı gördünüz. Şimdi Ateş Şövalyesi'ne geldik. Ateş Şövalye beş dakikayı geçti arkadaşlar bu ekipte gördüğünüz üzere. Ee, bu ekipte daha yavaş yaptık. Çünkü K M yerine S K kullandık. Alan vuran çok kahramanımız yok. Ee, V altı yerine de Diakoz'a geçti. Archmage yerine de Sile geçti sıra. O yüzden arkadaşlar ee, daha yavaş şekilde Ateş Şövalyesi'ni tamamlamış olduk. altı dakika otuz dokuz saniyede de bu ekiple kesebiliyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca dördüncü takıma geçiyoruz. Bu sefer yine dönüşmetreyi azaltması için ve üzerinde de sersemletme setinin koyduğumdan dolayı Pisiler'i kullandım arkadaşlar. Ek olarak Geyik Şövalyesi de atak kırması, defans kırması için, bir de aynı şekilde Sil gibi arkadaşlar A biri hız kırıyor. Hız dezavantajı veriyor karşı tarafa. O yüzden önemli hale geliyor. Bu takımla da ne kadar sürede bakalım e, Ateş Şövalyesi'ni kesebiliyor olacağız. Şöyle dalgaları arkadaşlar zaten gördüğünüz üzere. Dalgalarda önemli olan Archmage için görevi arkadaşlar. Bir de Pisilar sürekli olarak biliyorsunuz hem sersemletme vuruyor hem de arkadaşlar dönüşmetreyi azaltan bir A üçü var. O yüzden çok önemli bir kahraman kendisi. Özellikle dalgaları tutabilmek ve dalgalarda e, dalgalara sıra gelmemesi için karşı tarafa önemli bir kahraman kendisi. Kıyamet Kulesi'nde de bolca kullanabilirsiniz. Hızlarını da zaten şuralara bir yere e, yazıyor olacağım arkadaşlar. İzleyebileceksiniz. Devam edelim. Buraları geçiyorum ben. Evet, e, ikinci dalgaya geçtik. İkinci dalgaya arkadaşlar üç dakika on dört saniyede geçmişiz. Şimdi <laughs> çok özür dilerim. E, Ateş Şövalyesi'ndeyiz arkadaşlar. Ateş Şövalyesi'ni de evet defans kırıyor, atak kırıyor, hız kırıyor. Bunların hepsini veren tabii ki sağ olsun Geyik Şövalyesi. İsabet kırma dezavantajını da arkadaşlar Pisiler veriyor. O çok önemli değil. Ee, şimdi devam edelim. Evet, bu da da evet dört dakika elli üç saniye, yaklaşık olarak iki K M ile aynı sürede bu takımla arkadaşlar Ateş Şövalyesi'ni kesebilmişiz. Bunların hepsi dediğim gibi yüzde yüz garanti takımlar arkadaşlar. Yani yüz kere oynasanız bir kere bile kaybedeceğinizi düşünmüyorum. Yani <laughs> yani aksi bir durum olmadığı müddetçe. Ee, tabii hızlarını benim getirdiğim duruma getirmeniz gerekiyor. Hızlarını ve isabetlerini iki yüz yirmi beşin üstünde tutup hızlarını da benim belirttiğim e, şekilde yaparsanız e, bu takımlarla garanti bir şekilde Ateş Şövalyesi'ni kesersiniz arkadaşlar. Beşinci isterseniz takıma geçelim birlikte. Evet, beşinci takımda arkadaşlar farklı e, kullandım bu sefer. Biraz daha e, son oyunculara yönelik oldu biraz. Hurling biliyorsunuz son gelen füzyon kahramanıydı kendisi. E, Versuf'tan önce, Versuf biliyorsunuz Fragment kahramanı, Füz-, e, Hurling ise füzyon kahramanıydı arkadaşlar. Hurling'i aldıysanız çok iyi bir kahraman, çok iyi yapmışsınız. Hem cücelerin grup savaşlarında çok kullanabilirsiniz, hem de kendisi çok iyi bir nuker arkadaşlar. Kendisine isabet değil de atak, kritik oran ve kritik hasar kasarsanız Arenalarda çok faydasını görürsünüz. Ben biraz daha kendisini zindanlara yönelik kastım. Çünkü benim arenalarda kullandığım bir nuker'ım vardı. Kendisi bildiğiniz üzere hem defans kırıyor arkadaşlar A ikisi, A üçü de arkadaşlar bildiğiniz üzere zayıflatma veriyor karşı tarafa. Bütün ekibe veriyor bu arada. Dalgalardaki bütün herkese veriyor bunu. Burada dört tane kişi kullandım arkadaşlar. Yani beş tane kahramana bile ihtiyacınız yok. Bu dört kahramanla da rahatlıkla Ateş Şövalyesi'ni kesebiliyorsunuz. Normalde aslında Archmage, Alure ve Horning'le de kesebilirsiniz bunu. Ee, ben başka bir videoda da izlemiştim, yani kesiliyor. Sile gerek yok. Ama arkadaşlar benim e, Archmage'imle Horning'im çok yüksek hızlarda değil. O yüzden Archmage'e de çok sürekli sıra gelmediğinden dolayı üzerinde acımasız set olmasına rağmen e, bazen karşı dalgaya sıra geliyor arkadaşlar sersemletme olmadığından dolayı ve karşı dalgadan bir kişi Alure'a bir vuruyor, Alure yatıyor arkadaşlar. O yüzden ben e, herhangi bir olumsuz duruma yönelik olarak olumsuz ihtimali engellemek için Sil'i de ekibe dahil ettim. Böylece iki tane sersemletme veren, dalgalara sersemletme vuran karakterimiz, kahramanımız olmuş oldu. Bu dalgaları geçiyorum arkadaşlar hızlıca. Evet, dalgaları kesiyoruz burada. Kesiyoruz, kesiyoruz. Sürekli olarak zaten görüyorsunuz hep sersemletme var. Archmage ve e, Drakes sayesinde. Evet, üç dakikada gelmişiz arkadaşlar Ateş Şövalyesi'ne. Şimdi biliyorsunuz Horning'in bu arada A üçü aynı benzer şekilde dönüşme de düşürüyor arkadaşlar. O yüzden e, Ateş Şövalyesi'nde bir nebze daha önemli hale geliyor. Hatta yüzde yüz düşürüyordu yanlış hatırlamıyorsam A üçü. E, bir kişinin dönüşme testini yüzde yüz düşürüp aynı şekilde herkese zayıflatma ve vuruyor arkadaşlar. Çoklayıcısı da gayet iyi. Dediğim gibi arenalarda rahatlıkla kendisi de kullanabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum kendisinin dönüşme teyi düşürdüğünü. Bir saniye sıra gelsin. Evet. Evet arkadaşlar, tam burada şimdi yapacak. Evet, gördünüz, dönüşme teyi düşürdü. Zayıflatma da verdi. Böylece maksimum seviyede artık Ateş Şövalyesi'ne ekibimiz vurabiliyor konumuna geldi arkadaşlar. Bakalım kaç dakikada bitiriyoruz. Evet. beş dakika beş dakika on saniye. Ya yaklaşık olarak bu takımların hepsi beş dakika gibi sürelerde bitiriyor. Ee, ve ama burada biliyorsunuz arkadaşlar bir tane daha belki de K M ekleseydim buraya. Bunu dört dakikalara kadar belki çekebilecektik. K M'nin e, alan vurması açısından. Ee, ama dört kişiyle de rahatlıkla Ateş Şövalyesi kesebiliyorsunuz. bir nokta dokuz milyon vurmuş arkadaşlar. Hurling gördüğünüz üzere nükür olduğunu her yerden belli ediyor kendisi. Ee, biliyorsunuz hani Lydia hem defans kırıyor hem zayıflatma veriyor. Bu bazen ikisini birden veremediği veya sadece bir tanesini verdiği oluyor arkadaşlar. Kainimiz de biliyorsunuz bütün e, ekibin bufflarını kullanıp karşı tarafa saldırı olarak veriyor. Atak olarak veriyor arkadaşlar. Yani saldırıyor. Saldırısının çok yüksek olmasını sağlıyor. Ne kadar fazla buff varsa üzerinde. Ee, ve bütün ekipteki bufflardan bahsediyorum tabii ki.
Lydia'nın bazen vurmaması arkadaşlar ekibin daha yavaş sürede Ateş Şövalyesi kesmeye sebebiyet verebiliyor. Benim buradaki rekorum iki dakika on saniyeydi. Siz görmüştünüz zaten. on iki saniyede olabilir. Birazdan bakarız tekrardan doğru süreye. Göstermek istiyorum size arkadaşlar. Hemen ilk tarafı kesiyoruz. E, maksimum nasıl verim sağladığımı göstermek için. İkinci dalgayı da arkadaşlar, evet, Lydia vurdu, Lydia attı. Alo attı. Evet. Kahin arkadaşlar beş yüz kırk beş K, sekiz yüz yirmi yedi K vurmuş arkadaşlar. Hatta şurada sekiz yüz doksan K var. üç yüz altmış üç yüz yetmiş K'nın üstü yeterli. İşte burada gördüğünüz defans yok sayma hem zalim set olduğu için üstünde hem de e, miğfer parçalayan ustalığı açık olduğu için sekiz yüz doksan K vurmuşuz arkadaşlar. Üzerindeki tabii ki bütün buff'ları karşı tarafa vurduğunu düşündüğümüzde. Yani herkese beşer tane buff vardı yaklaşık. yirmi beş tane buff'ı kafaya gömüyor yani özetle. Evet, Ateş Şövalyesi'ni ise bu ekiple şöyle iki dakika elli üç, evet, üç dakika on altı gördüğünüz gibi bu benim sahip olduğum takım. Maksimum verimlilikte e, Ateş Şövalyesi'ni kesebilen takım. Tabii ki burada e, Kahin'dir, Lydia'dır, Kör Kahin'dir, bunlara sahip olmanıza gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi hiçlik, Alo hariç. Hiçlik kahramanlarına sahip olmak çok zor. Yani nadirlerine bile, yani muhalife bile sahip olmak çok zor. Bunun farkındayım. Soğuk Kalbe de aynı şekilde. Ama e, normal epik kahramanlarla da geçebildiğinizi size göstermek istedim bu videomda. Alure'u size göstereyim arkadaşlar. Alure'un üstünde neler var?
Üzerinde ne var?
Gerçekten bunu sormak için mi aradın gece gece?
Kilit kahramanımız Alure. Bir nebze aslında Alure inceleme videosu gibi de oldu bu. Bende iki tane Alure var arkadaşlar. Diğer Alure'da da, da böcek var. Ee, kendisi kırmızı renkte. Alure'umuz mavi renkte. Kırmızı renk biliyorsunuz mavi renge karşı üstünlük sağlıyor. O yüzden bazen zayıf vurabiliyor mavi renk. Bu e, Affinity Breaker'da arkadaşlar yüzde otuz kritik hasar sağladığı gibi yüzde yirmi şansla e, zayıf vuruşu arkadaşlar kritik hite çeviriyor. O yüzden önemli bir açıkçası set. Ama bunu da çok hızlı yakalayamadım. iki yüz on bir hız. Daha iyi olabilirdi açıkçası. Daha iyi olsaydı bunu kullanırdım muhakkak. Bu Alure'umda ise arkadaşlar iki yüz elli dört hızına ulaşmışım. İsabetim üç yüz altmış sekiz ama dediğim gibi bu kadar isabete gerek yok. iki yüz yirmi beş isabet e, Ateş Şövalyesi'nde yeterli. Kritik oranı muhakkak minimum seksen beş tutmanız gerekiyor yirmi beşinci Ateş Şövalyesi için. Eğer ki e, level yirmi dört için Alure kullanacaksanız arkadaşlar, level yirmi dört bu arada kesmek biraz Ateş Şövalyesi'nde daha zor level yirmi beşe göre. Çünkü Alure biliyorsunuz olmazsa olmaz demiştim. Level yirmi dörtteki Ateş Şövalyesi de arkadaşlar kırmızı element maalesef. Keşke mavi olsaymış.
Mavi olsaymış zaten level yirmi dört yapıyor olurdum ben de. Minimum arkadaşlar yüzde yüz yirmi beş e, kritik orana ihtiyacınız var level yirmi dört için. Ve ona rağmen yüzde otuz ihtimalle zayıf vurma ihtimaliniz var arkadaşlar. O yüzden ben Ateş Şövalyesi'nde üst seviyelerde e, level yirmi beş öneriyorum arkadaşlar. Ejder, Örümcek ve Buz Golem'inde level yirmi dört ama Ateş Şövalyesi'nde arkadaşlar enerjiniz de yetiyorsa level yirmi beş yapın. Çünkü level yirmi dörtte Alurlu ekibinizin yatma ihtimali var arkadaşlar. Yani attığınız taş vurduğunuz kuşa değmeyebilir. Ee, onu söylemek istiyorum. Hız seti var arkadaşlar. Algılama seti var. İşte klasik isabet e, sancağı var. Kritik hasar e, mavi hatta beş yıldız bile. E, kritik hasar amuleti var. E, kolyesi. Yüzük olarak da arkadaşlar bu biliyorsunuz klan savaşlarından, Clone versus. Klan savaşlarından geliyordu. Sürekli olarak kalkan veriyor kendisine. Bunun için kullanıyorum. Bunu yine böcekte arkadaşlar. Ee, saldırdıktan sonra kalkan vermesi önemli. Ee, böcek için kalkan gerekiyor arkadaşlar. O yüzden Alure'u kullanıyorum böcekte. Evet. Level yirmi beş Ateş Şövalyesi. Level yirmi beş Ateş. Level yirmi beş Ateş Şövalyesi arkadaşlar bu şekilde. altı farklı takımla, alurlu takımlarla nasıl kesebileceğinizi dilim döndüğünce hızlı bir şekilde ama en verimli olacak şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Zalim kalıntılarınızı almak için muhakkak bu etkinliği kaçırmayın arkadaşlar ve Ateş Şövalyesi'ni olabildiğince enerjinizi harcayarak kesmeye devam edin. Çünkü o zalim setler sizi arenalarda bir üst seviyelere taşıyacak. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sizin Ateş Şövalyesi takımınız hangi ekiplerden oluşuyorsa onu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Mutlu bayramlar. Kurban bayramınız güzel geçsin. Ailenizle sıcacık, sağlıklı, güzel bir ortamda geçsin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.